Var.
Ankara ve İzmir'den çok uzun süreler en üst ligde yer alan takım yoktu.
Takım yoktu. Takım yoktu tabii. Tabii.
Yani şimdi Gençler Birliği ile, tabii Gençler Birliği ile Göztepe var da hani temsil ediliyor en azından.
Ki Türk futbolunun saç ayaklarıdır yani bu İzmir ve Ankara futbolu.
İzmir ve Ankara gibi kentlerin hani bu konuda bu kadar geride kalması da üzücü.
Şimdi artık yani bu kadar ekonomik makasın açıldığı bir ortamda da çıkarmaları da kolay değil yani Ankara İstanbul'da bile hani rekabet, yani Serdal Adalı işte genel kurula gitti, kongreye topladı.
Değil, değil, hiç değil.
Mali yapıyı düzeltmezsek rekabet edemeyiz Fenerbahçe ve Galatasaray'la. Aradaki problem vizyon ya da kadro problemi değil. Mali yapıda rekabet edemiyoruz dedi.
Biraz inşaat yapacağız dedi.
Şimdi bu kadar hani ekonomik makasın açıldığı bir ortamda hani kentlerin belki birleşmesi lazım. Yani bu rekabet yani Trabzon gibi ya da Bursa gibi birleşirlerse belki bu büyüklere meydan okuyabilirler ama o da mümkün değil yani Ankara futbolunun, İzmir futbolunun.
Çok zor. Ne Ankara ne İzmir'de
O 60'larda profesyonellik kurulurken Bursa ve devletin zoruyla Gençlik Spor'un baskısıyla kurulan birleşen kulüpler ama yani olumlu şekilde etkilemiş Trabzon ve Bursa futbolunu. Fakat İzmir, Ankara futbolu çoklu yapıdan bölünerek ve dağılarak çıktı bu süreçte.
Ben Trabzon, ben diğer şehirlere katılıyorum. Sizle aynı görüşteyim de Trabzon için aynı şeyi söyleyemeyebiliriz. Yani Trabzon İdmanocağı ile Trabzon İdman Gücü'nün rekabeti zaten o iki kulüp dışındaki kulüpler çok şeyde kalıyorlar. Kalardı mı daha iyi olurdu? Yoksa şimdiki haliyle mi daha iyi olurdu tartışılır.
tartışılabilir tabii.
Tartışılır. Çünkü Trabzon başka bir dünya. Yani Eskişehir de başka bir dünya. Bakın Eskişehir, Trabzon bu iki şehri Anadolu'dan ayırıyorum futbol bazında.
Kesinlikle. Evet, futbola olan ilgi ve futbol sevgisi.
Bambaşka, bambaşka iki şehir bunlar. Eskişehirspor da mesela Eskişehir Demirspor'u çok zayıflattı. Yani Eskişehir Demirspor'un bütün iyi oyuncuları Eskişehir'e gitti. Evet. Eskişehirspor kurulurken herhalde gitti, aldılar ki Eskişehir Demir